Haydi bakalım. İstanbul bir Alpha S I D. M C P set. Course'lar üç yüz elli beş, heading üç yüz elli dört, sekiz bin set. yüz kırk beş, yüz kırk altı set ettik. V R moddayız. yüz sekiz, yirmi beş, yüz on dört, altmış iki tarafta da set. Hazırız. Haydi hocam bakalım.
Hocam M one forty set. Stabilize.
Checked.
Set for takeoff.
Take off thrust set.
Checked.
Hat tutuyoruz. Speed alive.
Checked.
eighty knots.
Checked.
V one.
We have thrust.
I have thrust rotate.
Rotate.
on derece maksimum çekiş. Positive climb.
Gears up.
Gears up. on dereceyi geçmiyoruz. yüz seksen knot'un altına düşmüyoruz.
I have thrust.
Akselerasyon devam. dört yüzde I have thrust dedi aldı. on bini bekliyoruz. Hafif gaz açalım. Sürat yukarıya doğru gitsin, iki yüzü geçmedi. on bin geliyor. Set, flaps up speed.
Set flaps up speed.
iki üç sıfır set. Course takip edeceğiz. V R arkada düşecek. Acele etmiyoruz. Flaps up. Okay. Course düştü. Yavaş yavaş yerine oturacak. Biz üç yüz elli beş başta devam. Sürati iki yüz otuza çekeceğiz. Akselerasyon göreceğiz devamlı yukarı. Bir tık burnu ez istersen. Trend vektörü görelim yukarı gittiğini. Süper. Course oturuyor. Ufak ufak önleme verebilirsiniz bu arada. sekiz bini minimum üç binde geçeceğiz. Zaten rahat rahat tırmanıyor. Bir tık daha ezelim burnu. Sürat artmıyor. Gerekirse bir nose down trim. Aynen öyle hocam. sekiz mili bekliyoruz. N D'nin altından okuyoruz. sekiz milde frekans değiştireceğiz.
Burada önemli olan heading'den sapmamak. Course'u devamlı takip edeceğiz. Küçük küçük önleyeceğiz. Çapraz kontrol devam. üç bini geçtik. sekiz bine devam ediyoruz. beş mildeyiz. Buddy ile uçarsanız ya da şey yanınızda biri olursa remind me diyebilirsiniz abi. Remind me eight miles. Söyle, bunun hiçbir şeyi yok, zararı yok. Kendini de kontrol et ama yani o unutursa sen patlama en azından. One mile to go.
Set for o çekmece V O R.
Çekmece bir yer. Aktif.
Set for one eight four.
one eight four. Set. En sonda set heading to çekmece. Heading'i yüz seksen dörde ayarlıyorum ama iki yüz on başa kadar falan uçacağım ki sinyal geldikten sonra yakalayayım. Sağımda kalması. Önce uçan tarafı aktif ettiniz. Sonra kendi tarafınızı. Önce frekanslar, sonra course. Okay, sinyalin gelmesini bekliyoruz. T K'nın simülatöründe çok daha hızlı gelebilir şey. Ee, ona göre ayarlarsınız eğer sinyal gelmezse iki yüz on başlarda devam edip gelmesini bekliyoruz. one thousand to go. Hafif dönüşten çıkıyoruz. Bekliyoruz sinyali. sekiz bin fit geliyor. Sinyal geldi. Şimdi ona göre düzeltme yapacağız. Biraz daha uçup oturtacağız. Bir sonraki checkpoint on beş mil. Çekmeceye on beş mil kala İstanbul'u aktif edeceğiz. Bu sırada unutmayın. Standby set one one two decimal five. İstanbul'u frekansını set ediyorum.
C D I düşüyor. Yavaş yavaş V O R'a doğru dönüyoruz. Turkish one two three, continue descent five thousand.
Turkish one two three, continue descent five thousand. Set five thousand.
five thousand feet set. Şimdi yanınızda buddy olursa yanlış yapabilir. Bakın altı bin beş yüz şu anda. Hemen correct altitude five thousand ya da set five thousand feet diye uyarıyorsunuz. Art niyet olmaz ama yanlışlık olabilir. En azından onu da check etmiş oluruz böylece. Her set ettirdikten sonra mutlaka check edin. Alçalışa başlıyoruz şimdi. Course'umuz oturdu. Bir sonraki checkpoint on beş mil. Şu an yirmi mildeyiz. beş mil daha böyle uçacağız. Muhtemelen İstanbul'a dönüşten sonra hava hareketleri yaptırmaya başlayabilirler ya da hiç İstanbul'u beklemez, direkt burada yapabilir. Ben olsam burada yaptırırım. Yani İstanbul'u bir daha beklemem. Aynı şey çünkü. Biz o prosedürü tam gösterelim, ondan sonra hareket. Gene burada remind ettirebilirsiniz. Remind me fifteen miles to Çekmece ya da kendiniz check edebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Yarım mil kala artık set ettirmeyin.
Set for Çekmece.
Set İstanbul.
I L S frequency.
Set activate Istanbul frequency. Set course one four four. Set heading to İstanbul. Sonra kendi tarafım, kendi course'um, dönüp karşılıyorum. Okay, Turkish one two three, continue descent four thousand, speed two zero zero.
Continue descent four thousand, speed two zero zero. Correct four thousand.
four thousand set, two zero zero set. Hem alçalışım yavaşlama verdi. Burnu tuttum. Önce gazı kestim. Trend vektörü gördüm aşağı düştüğünü. Sonra yarım varyo maksimum böyle beş yüz elli altı yüz varyo ile aşağı doğru tırmanmaya, şey alçalmaya devam ediyoruz.
Şimdi bundan sonra I L S vektör edecek. Hava hareketleri yapacak. Dönüşler başlıyor. Turkish one two three right heading one eight five.
Right heading one eight five, set one eight five.
Prosedür uygularsa şurada Frugo noktasına kadar dört binin altında olmamanız lazım. Onu check edeceğiz ama vektör verirse inersiniz. Onda bir yapacak bir şey yok. Ama muhtemelen dört binde gelecek. O da aşağı yukarı on üç on dört mile tekabül ediyor zaten. Okay, maintain five thousand.
Maintaining five thousand, set five thousand.
five thousand set. Turkish one two three speed two four zero.
Speed two four zero, set two four zero.
two four zero set.
Check.
Set ettim. beş bin bağlı, iki yüz kırk bağlı. Gazı açtık. Akselerasyonu gördük. Bir tık daha verelim gazı. Trend vektörü görelim yukarı gittiğini. Sağdan steep turn yapacağız. kırk beş derece, üç yüz altmış yapıyoruz. on beş derece kala çıkacağız. İlk dönüşte burnu beş derecede tutuyoruz. Hafif gaz ekleyip dönüşe başlıyoruz. kırk beşe kadar geldik. Biraz gazı kesiyoruz. iki yüz kırkı geçmeyeceğiz. Hafif burnu aşağı aldı. Tekrar toplayacak beşe. Burada da gene remind me fifteen degrees to go diyebilirsiniz ya da kendiniz çıkabilirsiniz nasıl isterseniz. Süper. Burun beş derecede. beş bini koruyoruz. iki yüz kırk knot. Artı eksi yüz feet, artı eksi on knot limitimiz var. Onun haricinde düzeltme vereceğiz. Çıkışta hafif burnu ezerek çıkacağız. İrtifa almasın diye. fifteen degrees to go.
Süper. Turkish one two three, continue descent four thousand.
Continue descent four thousand.
Speed two zero zero.
Set four thousand, speed two zero zero.
two zero zero set, four thousand set. Artık I L S'e gidiyoruz. I L S frekansını aktif ediyorum. Daha doğrusu standby'a set ediyorum. yüz dokuz elli beş. Kendi tarafımı set ediyorum. yüz dokuz elli beş. Course'u düzeltmeyi unutmayın. Adamı patlatmayalım dönüşte. üç yüz elli beş. Kendi course'umu set ettim. üç yüz elli beş. Tamam. iki yüz on knotlara geldik. Bir flap koydum. Turkish one two three maximum speed one eight five.
Maximum speed one eight five, set one eight five, speed.
one eight five set. Burada sürat de vermeyebilirler hocam bu arada. Eğer vermezlerse şey sizde. Yavaşlama sizde. Yavaş yavaş çekeceğiz. Okey. Frugo noktası arkada kaldı. Muhtemelen buralarda döndürecekler. Turkish one two three turn left heading zero three zero. Clear I L S runway three five right.
Turn left heading three, uh, zero three zero. Clear to I L S, runway three five right.
Activate.
Activate.
I L S frequency dedi.
Activate approach mode.
Activate approach mode. Aktif ettim. Sonra kendiminki. Şimdi localizer'ı bekliyoruz. İrtifa vermeyeceğiz. dört binde sabit. Burada konuşun. Kaçtı? Correcting my altitude. Flaps five. Artık sürat çok önemli. Sürat düşerse uçak çökecek. otuz başa kadar uçuyoruz. Localizer'ı bekleyeceğiz. Gözünüz hep localizer'da olacak. Speed. Mutlaka uyarın P M olarak. Söyleyin. Speed. Sürat geliyor. on altı mil var daha. Hiç acele etmiyoruz. Bekliyoruz.
Glide slope alive.
Check. Speed.
Localizer alive, set runway heading.
Localizer set runway heading three five four set.
Glide slope one dot above, landing gear down.
Gear down, flaps fifteen, fifteen speed set.
Flaps fifteen, set fifteen speed.
Bir dakikada iniş takımı açtık. Flap'ı on beşe koyduk. Speed'i yüz seksen'e koyduk. Localizer'ı tutuyoruz şimdi. on iki mil var. Hiç acele etmenize gerek yok. Sakin sakin. Speed'e dikkat. Önemli olan sürat. Sürati tutacağız. Full establish.
Flaps thirty, set V ref.
Flaps thirty, set V ref, Missed approach altitude set. V ref'in üstüne bir beş knot falan koyuyoruz. Kendimize yedek pay bırakıyoruz. Onun altına kesinlikle inmiyorsunuz. Bundan sonra yazdığımız gibi düzeltmeler minik minik. Glide slope localizer'ı takip ediyoruz. Zaten M birde aşağı yukarı elli sekizde uçak artık kendi kendine uçuyor. Dokunmasanız gidip iner yani.
Kaptanımız gayet iyi. Reklam alalım oraya Pepsi. <laughs>
Stabilize.
Çek. Localizer bir tık böyle sağa kaçar gibi, onu düzeltti. Glide slope'u da takip ediyoruz. Sürat yerinde. beş yüz fitten sonra glide slope hızlıca düşmeye başlayacak. Ona dikkat edeceğiz bir tek.
Five hundred.
Çek.
Four hundred.
Three hundred. Approaching minimums.
Check.
Two hundred. Minimums.
Minimum dedi.
Check.
Runway in sight. İlk sync'te bir şey yok. Devam edin. İki tane üst üste yerse go around.
Twenty. Ten.
Rudder'la düzeltme verebilirsiniz burada hafif. Süper. Reverse'leri açıyoruz. yüz knot'un altına indi. Manual brake. sekseniye kadar devam. seksen. Reverse off. Geçmiş olsun.